Kötü diyemeyeceğim. Yani yenilebilir.
Tamam.
İlk defa yiyorum çünkü.
2'deyiz.
Evet, bunun da enginarı güzel pişmiş. İçi de güzel, lezzetli. Hemen hemen birbirlerine benziyorlar. Ama bu bir tık daha hoşuma gitti.
Peki.
Ekşiliği de güzel olmuş.
İkinci mi daha çok hoşuna gitti? Bir tık daha hoşuna gitti.
Evet, bir tık daha hoşuma gitti. Limonu falan her şey güzel olmuş.
Tamam. 3'teyiz.
İçi de biraz sıkış sıkış olmuş. Yani pirinç o hani böyle biraz bol bırakırsınız da kabarma şeyi olur ya.
Hı.
O kadar kabarmamış. Onlar da diri diri. Bu biraz diri çiğ kalmış.
Peki.
Beğenmedim.
4'teyiz.
Bunu da pek beğenemedim. Bunu da enginarı pek pişmemiş. İçi çiğ kalmış.
Puanlara geçiyoruz o zaman.
Bu çiğ. Buna 1 veriyorum.
Üçüncü tabak 1.
Şuna 2 veriyorum.
2, dördüncü tabak.
Şuna 5 veriyorum.
İkinci tabak 5.
Buna da 4. İkisi güzel pişmiş.
4. Gel hayatım buradasın. Haftanın ikinci günü 2 puan. Dördüncü tabak için kullanıldı. Bakalım kimin oldu? 2 puan kaldıralım. Esra.
Yok artık ya.
Birinci tabak 4 puan aldı. Güzel puan. Bakalım hangi gelinim aldı? 4 puan kaldıralım. Yağnur.
Çok şükür ya Rabbim. Çok şükür.
5 puanı Nagihan gelini Seda'ya mı? Yoksa Aynur'a mı verdi?
5 puan kaldıralım. Seda.
Harikasın anne. Harika.
Kaldıralım. Aynur.
Seninkisi hem enginarın çiğdi, pişmemiş yani. Pişmemiş gerçekten. Bak onları daha ağzıma attığım gibi böyle hemen hamur olup gitti. Ama seninkini tıkır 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 dişlerimle ezmek zorunda kaldım. Anladın mı?
Hayır, o kadar da değildi Nagihan Hanım.
Yok, yok çiğdi.
Hayır, hayır.
Bak bir şey demiyorum. Enginarı gerçekten pişirmek çok zordur. Düdüklüde bile 20-25 dakikada pişiyor.
Tamam haklısınız ama öyle de hiç pişmemiş de değildi yani.
Hayır çiğ değil, çok çiğ değildi ama diriydi.
Kıtır kıtır da değildi.
Diriydi yani. Ağızda çiğneniyor. Fakat diriliğini hissediyorsun. Bir de pirinçlerini çok fazla sıkıştırmışsın. İçindekiler tıkır tıkır hala da yani ayıp olmazsa dişlerime yapışık yapışık.
Sana benzer yorum yaptı.
Kubbe gibi olacak dediler.
Benim de mi enginarım çiğdi?
Yemek editörü ne dediyse o şekilde
Efendim?
Benim de mi
yaptık.
Evet, puanlardan.
enginarım çiğdi?
Senin de enginarın evet.
İçim?
Çiğ değildi fakat onlara nazaran bir tık daha böyle ağzında kırt kırt etti. Anladın mı?
İçim nasıldı? Yani pilavı, iç harcı nasıldı?
Pilavın tuzsuzdu. Niye öyle?
Susuz muydu?
Evet.
Neyse ben artık aldığım puanları sorgulamak bile istemiyorum sizden aldığım puanları.
Gerçekten güzel. Elinize sağlık kızlar.
Vallahi şimdi...
Çünkü olsa da, çünkü ben kayınvalidenle konuşuyorum lütfen.
Tamam, ben sana cevap vereceğim.
Çünkü ben burada çok güzel tabak çıkarsam da 2 alıyorum sizden. Çıkaramasam da 2 alıyorum.
Senin kayınvaliden de aynısını yapıyor.
O yüzden artık sorgulamak bile istemiyorum.
Şimdi bir saniye Yağnur lütfen.
Acaba hani biraz...
Anne bir saniye. Esra'yı dinleyeyim.
Farkındaysan önceki gibi de böyle yükselip sormuyorum ya niye bana 2 verdin diye de alıştım çünkü artık sıradanlaştı benim için.
Şimdi Esra, sorgulamıyorum diyorsun ya, ben de sorgulamıyorum. Bak 3 kayınvalidenin üçünden de 5 puan almışım. Bir tek Fatma teyze bana 2 vermiş. Sorgulanacaksa ben de bunu sorgulayayım o zaman.
Çünkü olmayan iki tabağıydı.
Ne alaka?
Bak ama anlatıyorum.
Burada olmadığın günlerde yani düşük puan aldığın günlerde sonuna kadar savunmadın mı? Daha ne?
Savunmana asla bir şey demiyorum.
Neyi o zaman şu an yadırgıyorsun?
Hepimiz savunuyoruz ama 3 kayınvalide de çok güzeldi deyip 5 veriyor. Bir tek Fatma teyze her zamanki gibi 2 veriyor. Ben tabii ki de bunu sorgulayacağım.
Ben şu an annemin puanını sorgulamıyorum ama.
2 verdi bir tek o.
Ben şu an annemin puanını sorgulamıyorum.
En güzel de ondan verdim ona beşi. En kötü de senin tabağındı.
En güzel mi? Herkesten 1, 1, 2, bir tek senden 5 aldı.
İkiyi benden aldın.
1, 1, 2 aldı. Neresi güzel?
Ama bak farkındaysan
1 1 2 aldın diyorsun ya.
Evet.
en güzel benim gelinimin tabağıydı.
Bir dakika anne. Anneciğim bir
Yine de
Ben en kötü tabak senin
dakika.
tabak
tabağın
1 1
demiyorum.
demiyorum.
2 diye
Duyamıyorum.
Duymuyorum bile.
sıralayıp ya lütfen bir dakika. 1 1 2 diye puanlar aldın diyorsun. Ondan sonra burada yemek yapamadın, en kötü tabak senindi diye beni burada aşağı çekmeye çalışıyorsunuz ya.
Ben tadına bakmadım. Hayır, niye çekeyim?
Benim puanlarımı saymak yerine bileziklerimi sayın da matematiğiniz gelişsin.
Ay canım benim, canım, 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 canım.
Çeyreklerimi sayın da matematiğiniz gelişsin. Size bunlar bile cevap olamamış. Çünkü algınız...
Aldığım birler cevap
Neyse konuşmak istemiyorum.
Çünkü görmüyoruz.
oldu bize hayatım.
Matematiğiniz o puanlarla gelişmez tamam mı?
Sen kendi matematiğine
Bunlarla gelişir.
Senin
Bak canım.
bak derim.
kolundakileri
Bak canım. Bak.
Sen kendine bak.
görmüyoruz canım.
Gözlerin parıldıyor çünkü kamaşıyor, göremiyorsun.
Görmüyoruz. Çünkü kayınvaliden de sana altın makinesi dedi.
Kamaşıyor.
Bizde öyle bir makine yok.
Kamaşıyor çünkü kamaşıyor.
Sen altın
Esra'cığım,
Bakamıyorsunuz.
makinesisin.
Esra'cığım, 3 tane 5 aldıysam, bir tane 2 aldıysam demek ki başarılı bir yemek yaptım.
Sayamıyorsunuz.
Demek ki adaletsiz bir puanlama yaptım.
Sana
Bu kadar.
Bu kadar.
Ya hep adalet sizde zaten.
Neden?
Adalet abideleri.
Ya ama haksız mıyım
Evet.
Dün şoka
Allah aşkına
Adalet
soktun.
yani?
abideleri mübarek.
Dün sadece bizi şoka soktun puanın yüksek verdiğin için.
Evet. Evet ben dün çok şaşırdım.
O da tabaklar birbirine benziyordur da
Vallahi ben de çok şoktayım.
Çünkü dün Yağnur dün baklava yaptı bütün gün, beni izleyemedi.
ondan.
Evet, izleyemedin.
Beni izleyemedi. Bak nasıl eliyle koymuş gibi iki.
Ne alaka ya? E sen de o zaman burada horon sesini duydun. Geldin en güzel tabağa iki verdin.
Ne?
Nerede duydun?
Annem beş verdiğinde horon çaldı. Duydun horon sesini. Geldin en güzel tabağa iki
Ay yok
Sen
verdin o zaman.
artık.
farkında mısın? Biz üst kattayız, aşağıda değiliz.
Tiyo'ya bak, horon sesinden anlayacakmış.
Nilgün Hanım dedi ki Fatma Hanım üçümüz de
Ya yürü ya.
Yok
Ha.
konuştuk dedi.
artık.
Gemence çaldı Fatma gelinine 5 verdi diye.
Ne anlamadım?
Yalansa yalan desin.
Bir tek sen verdin zaten, herkesten
Kadın
Anlamadı, işinize gelmedi
1-2 aldı.
dürüst bir kadın desin
ya.
Ha, Orhun çaldı değil mi be?
yani. Evet.
Gelinlerimi ayağa alayım. Gelinlerimi ayağa alayım. Haftanın ikinci gününde.